Sakın şaşırmayın, haberlere odaklanın. Bu özel programda bize katıldığınız için teşekkürler. Büyük liderimizin zaferine şahitlik yapacaksınız. Kızıl Mot!
Merhaba Kızıl Mot! Kızıl Mot! Kızıl Mot!
Bugün artık Kötüler Günü olarak bilinecek.
Kızıl Mot! Kızıl Mot!
Tam zamanı Kızıl Mot.
Kızıl Mot!
Uğur Böceği, Kara Kedi. Yakınlarda olduğunuzu hissedebiliyorum. Paris'i ve halkını kurtarmak istiyorsanız size son bir şans veriyorum. Teslim olun ve mucizelerinizi bana verin hemen.
Ne düşünüyorsun Lady'm?
Uzun zamandır bunun için çalışıyormuş gibi. Ama biz buna hazırlıklı değiliz.
Hayır öyleyiz. Onlarla zaten savaştık ve kazandık. Bu sefer beş kişiyiz.
Eğer kazanmak istiyorsak Hawkmoth'u yenmeliyiz ama onunla önceden hiç dövüşmedik. Hawk Moth, umarım Volpina'nın illüzyonunu beğenmişsindir. Çünkü gerçek Uğur Böceği mucizesini asla sana vermez.
Ve bizim daha iyi bir fikrimiz var. Sen mucizeni bize vereceksin.
Akumalanmış savaşçılardan bir ordun olabilir.
Ama biz hepimiz süper kahramanız.
O tamamen saçma kostümü hiç giymeseydim diyeceksin canım.
<laughs> Demek savaş istiyorsunuz. Tamam, öyle olsun. Kötü gitarcı, Frightening Gale, müziği.
Mükemmel solo!
Ve başladı. Kızıl Ordu bu ümitsiz mucize taşıyıcılarını yenmeye gidiyor.
Asıl amacımızı unutmayın. Hawkmoth'u almak istiyoruz.
O zaman plan basit. Büyük kötü patronu bulalım.
Onu yakalayalım.
Arkanızdayım.
Bana güvenebilirsin Uğur Böceği. Kasırga.
Horus, bana kanatlarını bahşet.
Şimşek.
Kaplumbağa kalkan. Kılıçların kara kedinin dengi değil, kabiliyetini göster. Kraliçe Ara Frevo'nun kolyesi.
Aferin sana.
Rene Rouge kurtar.
Tam isabet Chloe.
Hayır. Ah, bu da kraliçe arıdan sana tilki.
Çok iyi bir takım olduk.
Fena değil ama henüz bitmedi.
Her şey plana göre gidiyor Katalizör.
Gelecek zaten lehimize yazılmışken kazanabileceklerine inanmalarını sağlamak gerçekten çok eğlenceli.
Şimdi sıra sende kara aşk tanrısı.
Paris halkı aynı süper kahramanlarımız gibi bizler de kötüye ve kötülüğe boyun eğmeyeceğiz. Birlikte direnelim, birlikte güçlüyüz. Evet balım.
Ne yapıyorsun sen? Çabuk ol Andre.
Aa, evet evet tatlım, geliyorum. <clears throat> Bu arada Paris'in korunması için destek vereceğim. Helikopterimden.
Teşekkür ederim.
Audrey aşkım nerede? Chloe nerede?
Sanırım dışarıda süper kahramancılık oynuyor.
Chloe süper kahramancılık oynamamalı.
Bu kabul edilemez. Asla kabul edilemez.
Matmazel cezalandırılmalı.
Başarılıydın kara aşk tanrısı. Burju ailesi planındaki yerini aldı bile. <laughs> Tarz kraliçesi, kötü diktatör, umutsuz ayı. Chloe asla dinleri yapmaz, öyle değil mi? Size onu cezalandırma gücü veriyorum. İlk ve son olarak.
Kötü havada yolda.
Hava tahminin yanlıştı buz kraliçesi. Yakaladım.
Ha, masum insanlara saldırıların yakında sona erecek Hawk Moth. Şanslı tılsım. Hmm. Hmm. Hazırlanın. Hepinize ihtiyacım olacak.
Tam zamanı kara aşk tanrısı.
Ne?
Ha!
İnanılmaz bir dönüş. Şu şaşkın kahramanlar fark etmedi bile.
Ha?
Hawk Moth ihtiyacı olan olumsuz duygular için kara aşk tanrısını kullanıyor.
Bu bir kabus.
Odaklanın çocuklar. Kötüler hakim olmamalı.
Üzerlerine yağmur gibi yağan kızıl akumalarım.
Ha? Dikkat edin.
Ne? Olamaz.
Şimdi Kızıl Mot'un değerli koruyucularınızdan kurtulma planını seyredin. <laughs>
Kaplumbağa dikkat et.
Ah! Rena? Hayır, olamaz.
Beni bırakın.
Ah!
Ah!
Sizi ezikler.
Ha! Rena Rouge, sakın negatif duygulara izin verme. Yoksa sen de akumalanırsın. Hawk Moth da bunu istiyor.
Dayan.
Sen asla bir kahraman olamazsın. Beni bırak seni ezik.
Sakin.
Eh, benim için endişelenme Uğur Böceği. Duygularımın kötüleşmesine asla izin vermeyeceğim.
Asla asla dememelisin, inan bana.
Chloe?
Ha? Baba? Anne?
Ha! Kraliçe arı odaklan. Ha!
Bana verilen yetkiye göre kahramancılık oynamayı bırak.
Ben şimdi Rena intikamım.
Hayır!
Ah! Kaplumbağa hayır.
Artık kaplumbağa yok. Kabuk şok var.
Dur! Kraliçe arı.
Senin için kötü kraliçeyim hamam böceği. Ha?
Şanslı tılsımını kullanmanın tam zamanı olmalı. Ne dersin?
Hepimizinki birlikte olmalı. Şu an onunla bir şey yapamam. Ha! Ah! Ah!
Oyunu ben kazandım Uğur Böceği.
Bundan nasıl kurtulacağımızı düşünemiyorum Lady'm.
Umudumuzu kaybedersek biz de akumalanırız.
Bu tam kediklizmlik bir durum ha?
Kedi Klezim, altımızda kara kedi.
Tabii, kediklizm! No!
Uğur Böceği ve Kara Kedi artık yok. Kendilerini mi yok ettiler yoksa?
Dönüşmek üzereyim. Bu yöne gideceğim. Sen de şuraya git.
Ne?
Neredeyse kaybediyorduk.
Pençeler içeri. Keyfine bak ama uzun sürmesin. Fazla zamanımız yok.
Bölüşelim. Senin de ihtiyacın olacak.
Teşekkür ederim Plek.
Bakıcı, Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi takip et. Kaçmamalılar.
İyi misin Uğur Böceği?
Hawk Moth hiç tek seferde bu kadar insanı akumalamamıştı. Bir şeyler değişmiş.
Belki de güçlerine güç katmayı öğrenmiştir. Aynı bizim gibi.
Hala kazanabileceğimizi düşünüyor musun?
Dediğin gibi umudumuzu kaybedemeyiz. İnsanlar bize güveniyor.
Ama ekibimiz dağıldı.
Öyleyse her zaman işe yarayan bir formata dönelim he? İkili, dünyaya karşılık sen ve ben.
Hmm.
Geliyorlar.
Su kayağını sever misin Lady?
Dalış mayonu giymeyi unutma. Tiki güçlen.
Plagg güçlen.
Siren.
Balığa çıkmalıyız. Bu kötülerin akumalarını teker teker çıkarmak uzun sürecek.
İşte tam da bu yüzden doğrudan Hawkmoth'u almalıyız. Kurbanlarını akumalamak için bastonunu kullanıyor. Onu yok edebilirsek artık savaşacak ordusu kalmaz. Ha? Ha? Ha?
<laughs> Zaferimi izleyin Parisliler. Şampiyonlarınız tuzağa düştü.
Pençeler içeri.
Sıradakini kaçırmayı hiç istemezsin. Herkes gerçek Uğur Böceği'nin döndüğünü görsün.
Bakın kahramanlar döndü.
Çekimi kes artık baş kraliçe.
Artık kaçamazsın köle. Sen en büyük düşmansın.
Küçük bir yol değişikliği öneriyorum.
Kesinlikle yanındayım Lady. Mucizevi önerilerin var mı Lady?
Koşmak ve hayatta kalmak dışında mı? Ha!
Parisliler bir günlüğüne de olsa kahraman olabiliriz.
Ne? Bir devrim mi? Hücum!
Ah!
İyi misin?
Ha!
Sizi yeniden görmek harika.
Tüm Parisliler yanınızda.
Biz onları yavaşlatırız. Siz dünyayı kurtarın.
Harikasınız. Teşekkür ederiz. Dikkat edin.
E, teşekkür ederiz. Ne?
Yakalayın canavarlarım. Uğur böceğini, kara kediyi ve sizi engellemeye çalışan herkesi yok edin.
Hey!
Ah!
<laughs>
Araba vın.
İnsanlar inanılmaz.
İşte tam da bu yüzden umudumuzu kaybetmemeliyiz kedicik. Ah!
Umduğumdan çok daha dirençli çıktılar.
Ama hala planımızın son bölümüne gelmedik.
Buzatörle sen ilgilen kara kedi.
Büyük zevkle. Bu dövüşler karnımı acıktırmıştı.
Sadece üçümüz kaldık Hawk Moth.
Kedikliyizm!
Şanslı tılsım. Bu bir işaret Hawk Moth. Mucizenin bu kutunun içine gireceğinin işareti.
Ciddi bir hata yapmadığından emin misin? Senin mucizenle yapacağım dileğimin herkesin iyiliğine olamayacağını nereden biliyorsun?
Sen dilek dilersen muhakkak ödenecek bir bedel vardır. Neden dileğini söylemiyorsun?
Bana mucizeni ver ve öğren hadi.
Senin tersine ben bu güçleri kullanmaktan korkmuyorum.
Madem bu kadar iyisin, neden dünyayı iyi olması için değiştirmedin?
Hareketlerimizle dünyayı her gün iyiliğe doğru değiştiriyoruz zaten. İsteyerek ya da masum vatandaşların harcamalarıyla değil.
Yol açtığın bunca zarara bakılırsa senin dileklerin sadece kötü olabilir.
Zamanı geldi. Sonunda zaferini kutlayacaksın.
Aha.
Çok geç değil. İyilik için de savaşabilirsin. Bizimle.
Hayır!
Çok korkaksın Hawk Moth.
Ama bu defa saklanmak yok.
Şimdi!
Hayır.
Hayır! Ah! Ah!
Pekala çocuklar, kaybedecek bir şey olmayan neler yapabilir göreceksiniz. Asla kazanamayacaksınız. Ne bugün ne de başka bir gün. Sizler deneyimsiz, genç süper kahramanlarsınız. Güçlerinizi kullandıktan sonra o halde kalamıyorsunuz bile.
Yardım ister misin?
Ağımıza takıldın Hawk Moth. Hiçbir yere gidemezsin.
Zehir! Onu sokacağım ve senin olacak Uğur Böceği.
Hawk Moth. Ben Mayura. En karanlık umutsuzluğun yüzünden çok kötü durumdasın. Sana yardım edeyim.
Hayır, bunu yapma.
Çaresizliğin güçlü bir koruma içinde bedenlenmesine izin ver.
Ah, bu canavar da ne? Bir tüy mü? Ustafo'nun kaybettiği ikinci mucize.
Bir tavus kuşuydu.
Uğur Böceği, Hawk Moth!
Canavar çıktığında kaçmış olmalı.
Hawk Moth artık yalnız çalışmıyor. Tavus kuşu mucizesinin sahibinden yardım aldı. Belki bununla takip edebiliriz.
Efendim?
Ah!
Onu bulmak için son şansımız da kaçtı.
Sanırım dönüşmüş olmalı. Dağılmalıyız çocuklar ama ondan önce mucize Uğur Böceği.
İşte.
Teşekkür ederim Marinette. Tavus kuşu mucizesini asla kullanmamanı söylemiştim sana.
Başka şansım yoktu. Sizi kurtarmalıydım.
Bu hasarlı hem de çok tehlikeli bir şey.
Yardım etmek istiyorum. Sonuna kadar efendim.
Hmm. Teşekkür ederim Natalie. Her şey için.
Ev yapımı şeyleri asla denemeyeceğim. Bu çok riskli. Hmm.
Dolu. Bu da dolu ama orada boş bir yer var.
İşte, işte, işte.
Gelebilir miyim?
Hayır, git. Hayır, yani hadi gel, lütfen kal. Yani otur, otur demek istedim.
Sağ ol.
<laughs>
Ah, ah, olamaz. Babam yaptığı bir yardım gecesine katılmamı istiyor. Kalamayacağım. Şunu söylemek isterim. Bence Rose haklıydı. Sen herkese yardım ediyorsun. Mesela Juleka'yı sınıf fotoğraf kabusundan kurtardın. Natalie ve Mark'ın çizgi romanı birlikte yapmasını sağladın. Beni de sinemaya götürerek annemi yeniden görmemi sağladın. İşte bu yüzden herkes piknik için sana yardıma hazırdı. Bu yüzden bugün sana yardım sırası bizde. Sen bizim Uğur böceğimizsin.
Ha?
İyi akşamlar olağanüstü Marinette.
<laughs> Aa! Ha? Adrien!
Hı?
Aa! Aa! Aa, şey, ben, ben... Teşekkür ederim.
Hı. Bir şey değil Marinette.
Evet.
Harikasın Marinette.
Evet.